Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün patates yemeği yapıyoruz. Bugün patatesli karnıyarık yemeği yapacağız arkadaşlar. Gayet güzel olan bir fırın yemeği. Bu şekilde annem patatesimizin ortasını oymuş. Şimdi hemen bir tane de sizlerin karşısında yapacağız. Değişik tarifler, değişik lezzetler denemeyi seviyoruz arkadaşlar. Evet. Zor oluyor değil mi anne?
Evet anneciğim.
Bir tane tatlı kaşığıyla arkadaşlar bu şekilde açabilirsiniz araların ortasını.
Evet arkadaşlar, sanmayın bunu kesinlikle israf etmiyoruz. Bununla da ortasından çıkardığım patatesleri de börek yapacağız inşallah. Şimdi oymaya devam ediyorum.
İsraf etmek yok arkadaşlar. Bütün malzemelerimizi bir şekilde değerlendirip tüketmeye çalışıyoruz. Güzelce hepsini yapalım. Daha sonra kıymalı harcımızı yaparken bir de patateslerimizi kızartırken tekrardan göstereceğim sizlere. Arkadaşlar patateslerimizi güzelce oyduk. Sıvı yağımızı tavamıza koyduk. Şimdi arkalı önlü güzelce kızartacağız patateslerimizi. Evet.
Tam bir tava geldi annem.
Kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar.
Evet. Patatesimiz kızarsın. O kızarana kadar biz de iç harcını yapalım anneciğim.
Aynen öyle anne. Şimdi patateslerimiz kızarsın. İç malzemeleri yarısını hazırladık malzemelerimizi. Diğer malzemeleri de hazırlayalım ve iç harcımızı hazır hale getirelim inşallah. Arkadaşlar kıymamızı kavurmaya başladık. Patateslerimizi de yaptık. Anne istersen müsaade et ben patateslerimizi göstereyim. Evet, bu şekilde kızartacağız arkadaşlar. Altı da üstü de bu şekilde olacak. Çok fazla kızartmıyoruz. Hemen şimdi doğramış olduğumuz soğanımızı, sarımsağımızı,
Anneciğim bir yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ettim kıymamıza. Soğanımız, sarımsağımız, yeşil biberimizi de ilave edeyim.
domatesimizi arkadaşlar rendeledik biz. Küp küp doğramadık. Harika lezzetler, harika tarifler, pastadan, böreğinden, çöreğinden her şey bizim kanalımızda mevcut arkadaşlar. Hiç tereddüt etmeden deneyebilirsiniz. Tam tutan lezzetler. Salçamızı ilave ediyoruz.
Salçamızı, evet anneciğim, baharatlarımızı, tuzumuz, domates rendemiz. Şimdi bunun hepsini güzel bir şekilde kavuracağız anneciğim.
Peki anne, patateslerimizi doldurduktan sonra içini salçalı su mu yapacağız yoksa domates rendeleyip domatesle su mu yapacağız sosunu?
Dileyen domates rendeleyip öyle yapabilir anneciğim. Dileyen salçalı su yapabilir. İkisi de oluyor.
Az tarifler, az malzeme tarifler arkadaşlar. Evde olan, bütçeyi aşmayan tariflerimizle sizlere her gün değişik değişik lezzetler sunmaya çalışıyorum. Arkadaşlar annem yapıyor, ben de çekiyorum. Kanalımızı yüklüyoruz arkadaşlar. Oradan izleyip bizlere destek olabilirsiniz. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Biz gelin kaynana her gün geçiyoruz mutfağımızın başına.
Evet anneciğim, şimdi hepsini güzelce harmanladım. Birazcık kavrulsun hep birlikte.
Güzelce iç harcımız kavrulsun arkadaşlar. Biz de patatesimizi tespimize dizelim ve iç harcımızla doldurmaya başlayalım.
Söyle anne.
Arkadaşlar şimdi salçalı suyumuzu yaptık. Ne kadar salça koymuştuk anne?
Anneciğim 1 yemek kaşığı salça koydum. 1 su bardağı su koydum. Hemen bu salçalı suyumu tespimizin tabanına koyuyorum.
Şimdi patateslerimizi sıralayacağız değil mi?
Evet anneciğim. Patateslerimizin de birisi büyük, birisi küçük <laughs> anneciğim.
Zarar etmez anne. Önemli olan tadı biliyorsun.
Evet.
Gayet güzel oldu.
Evet.
Kişi sayısına göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha sofradan çok yakışan bir yemek.
Evet kızım. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz her gün ne pişirsem telaşesi insana yetiyor.
Bitmiyor.
Evet. Bir alternatif çabuk olan bir yemeğimiz. Fırında olan yemekler zaten biliyorsunuz. Fırına yemeği at. Bütün işlerini yap. Çok güzel oluyor. Ben bunu yaptım, denedim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tekrardan bir daha çekiyorum ki siz değerli takipçilerimiz bakıp denersiniz inşallah. Hepsini doldurayım anneciğim. Ondan sonra gösterelim.
Kadınların işi çok zor anne. Çünkü hem çalışıp hem de eve gelip yemekti, çocuktu, temizlikle uğraşıyoruz.
Evet.
Yani kadınların değeri paha biçilemez. Annem hepsini yapsın. Sizlere son halini göstereyim. Arkadaşlar patateslerimizi güzelce doldurduk. Burada şimdi çeri domateslerimizi de doğradı annem. Yarım ay şeklinde. Bir domates, bir biber bu şekilde süslüyoruz. Başka su ilave edeceğiz mi anne yemeğimize?
Yok anneciğim, şimdi yağlı kağıdımızı ıslatacağız, kapatacağız üzerine. Öyle pişmeye bırakacağız fırınımızda inşallah.
Annem güzelce sıralasın. Yağlı kağıdımızı sererken tekrardan göstereyim sizlere. Arkadaşlar yemeğimizin güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel oldu. Yani şahane oldu. Şimdi yağlı kağıdımızı ıslattı annem. Şimdi üzerini kapatacağız.
Bu işlemi için anne.
Anneciğim yüzleri kurumaması için.
Buharıyla mı pişecek?
Evet aşkım. Evet.
Şimdi bu güzelliğimizi fırına gönderiyoruz arkadaşlar. Sizler derecelerinizi fırınınıza ayarına göre ayarlayabilirsiniz. Fırınımızı açtım, ısındı, hemen gönderelim. Evet, yemeğimiz pişti. Patatesli karnıyarığımız hazır oldu arkadaşlar. Yani şahane bir yemek oldu. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara kolay gelsin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir şey söyleyeceksin diye galiba anne.
Evet anneciğim.
<laughs>
Sen içerideyken ben bir su bardağı kadar daha su koydum. Böylece yemeğimiz 2 su bardağı su ile pişmiş oldu anneciğim. <laughs> Onu söyleyecektim.
2 su bardağı su koyduk arkadaşlar. Annem sonunda 1 su bardağı daha su ilave etmiş. Onu da söylemiş olalım.
Ama çok güzel.
Başka videoda görüşmek üzere.
Evet anneciğim.
Hoşçakalın.